Koyu kokoş. Zeyzey bize inanmadı ya. Herifin deli atak olduğuna inanmadı abicim.
Bir de Zeynep'i seviyorum diyor ya Rabbim. Allah'ım ya Resulallah'ım. Öldürür müsün sabahımı saklarsın ya.
Hacılar. Bende fikriyat var gerçi ama hani... Neyse söyleyeyim ya. Biraz malcı olabilir ama ha. Aga niye Kato'ya gitmiyorsunuz? Ha, Zeyno'nun abisi var ya Kato. Ona gidin hapishaneye. Ama yok o da şimdi gider hapishane müdürüne falan söyler ya. Ona şikayet eder. Yok aga ya. Ben çok malım yemin ediyorum ya. Bu mallıkla ne yapacağım ben ya? Oğlum Mifo, tanıdık bir mal doktoru var mı? Beni ona götürün ya. Beni ona götürün.
Tabii ya. Lan kritik. Aferin sana be, aferin. Oğlum tabii lan kafayı çalıştırsana. Zeyzey bize inanmaz ama Katip abiye inanır.
Söz konusu Zeynep olduğu zaman Katip abim fantastik dörtlü kesilir. Aslanım, aslanım, aslanım benim, aslanım Midilli. Yarın hemen Katip abinin yanına gidiyoruz.
Hep bu fikriyatlar benim aklıma geliyor. Demek ki siz malsınız hacı. <laughs>
Ya.
Mal, mal, mal.
Kardeşim hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Aferin, aferin oğlum. Hep böyle olun. Sarılın birbirinize her daim. Yalnız Zeynep'in evinde bir eleman var. Nesi oluyor?
Nasıl olacak hacı partneri?
Devir abi, akrabası. Amcasının partneri. Tabii. Hem ne demişler?
Cıvık olursa kaptanın tayfası, yapış yapış olur seyir defterinin sayfası.
Bravo, çok güzel, bravo. Bravo ya. Bravo. Bravo, çok güzel ya. Çok güzel. Çok. Hayır, evet.
Benim çalışkan sevgilim.
Korhan, bugün Cevahir'le Bilal seni sıkıştırdı mı?
Evet ya, sıkıştırdılar. Ama hallettim. Önce korktum bayağı. Beni de bunun için çağırdın değil mi? Halledeceğiz yani. Zeynep, bir şey söyleyeceğim sana. Sen bu haytalardan kurtulduktan sonra hayatına ne şekilde yön vereceksin? İstersen seni bizim firmaya aldırayım mümessil olarak. Ne dersin?
Yok canım. Ben işimden memnunum.
Canım mı? Zeynep sen bana canım mı dedin? Evet dedin, canım dedin bana.
Yani lafın gelişi olarak canım.
Zeynep, biz birbirimizle konuşurken hep lafın gelişi canım, aşkım, sevgilim, balım. Hep böyle konuşalım olur mu? Mesela benim ağzım çok cömerttir. Ana avrat iltifat ederim şaşırırsın.
Neyse ben artık yatayım. Yarın çok erken kalkacağım. Allah rahatlık versin.
Sana da balım. Allah rahatlık versin. Güzel güzel uyu. Çok seviyorum seni ben, çok.
Gençler? Ne süzülüyorsunuz karşımda? Dökülün bakalım.
Şimdi Katip abiciğim, Katip abiciğim.
Katip abi şu...
Zeynep bireysel eve çıktığından beri gözümüz hala üzerinde. Yani bu koruma koluma hadisesi devam etmekte.
Ama şöyle bir durum var Katip abi. Zeynep'le arkadaşlık edenin bir ayağı bozuktur idi. O yüzden benim naçizane fikrim Zeynep o elemana karşı boş. Daha sempatik birinde gönlü var gibi, böyle bıyıklı yanaklı biri gibi.
Bence Katip abiciğim Zeynep'e daha çok böyle bir İtalyan hatlı, çift sim kartlı bir delikanlı yakışır bence kanımca yani. Çünkü şimdi bu Zeynep'in takıldığı eleman uzun bir süredir bir odada kalmış bir muhallebi gibi cıvık ve tatsız.
Bunun için niye bana geliyorsunuz? Çaksanız elemanın ağzına ikişerden dört tane.
Şimdi ne kadar doğru söylüyorsun Katip abi ama bir yerde de bizim elimiz ayağımız bağlı. Neden? Çünkü Zeynep bu elemanı koruyor. Çok özür diliyorum. Önüme Zeynep geçerse ben onun ağzına çakarım bir tane. O zaman da olmaz tabii ki. Ben diyorum ki naçizane en iyisi sen Zeynep'le abi kardeş konuş. Daha sempatik birini bul de. Mesela bıyığının altında nokta arasını evleneceği adamın.
Bence varlıklı biri olmasında hiçbir sakınca yok Katip abicim. Ayıptır söylemesi. Fakirlik ayıp mı ya? Evet ayıp.
Neyse tamam. Ben konuşurum Zeynep'le.
Bize müsaade o zaman abiciğim.
Geç. Canım kardeşim.
Çok parfüm sıkmışsın, gerçek kokunu alamadım. Parfüm de pahalı.
Efendim o parfüm değil, benim kendi kokum. Yani ucuz bir insan değilim ben, Zeynep'e layık birisiyim.
Zeynep, ne ayak bu güzel kokan ayak?
Abicim senin nereden haberin oldu? Nasıl duydun?
Bak kardeşim, ben dışarıda olanları duyarım ama sen içeride olanları duyamazsın.
Cevahir'le Bilal yani.
Evet. Kim bu?
Efendim benim niyetim ciddi.
Senin ümüğünü sıkar, ümük suyu diye piyasaya sürerim. Sana sormadım lan.
Abi bak beni ister kes, doğra, paramparça et. Ben Zeynep'in aşkına yine birleşir düşerim peşine. Yani façam düzgün diye ezilecek adam değilim ben. Aşkımı da ezdirmem. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Lan! Aferin. Sevdim lan seni. Kız kardeşimle arkadaşlık edebilirsin. Ama kanın kaynama noktasına geçmesin.
Ama abi... Allah'ım nereye gidiyor bu iş?
O zaman biz gidelim, ben işimden geri kalmayayım. Çok memnun oldum efendim.
Hadi bakalım.
Allah kurtarsın.
Abicim, sen Cevahir'le Bilal'e anlatırsın artık. Bir yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam kardeşim, tamam. Ama sen yine de dikkatli ol. Mutlu ol.
Dikkat et kendine.
Tamam kardeşim.
İçeride çok iyi oynadım Allah Korhan. Abim inandı.
Hayatımın rolüydü.
Bana bak Uyuk. Bu katip Korhan'ın ağzını burnunu düzlemiş midir? Ha?
Oğlum, Katip abi psikopat ekspertidir. Gözünden tanımıştır onu. Tedavi etmiştir. <laughs> Zeynep'e de gerekli yasakları koymuştur. Birazdan sonuçlar açıklanır.
Anam! <laughs>
Ne gülüyorsun lan, ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Anam dur dur. Katip abi. Katip abi.
Dur, diyafonu aç, ben de sesini duyayım.
Alo Katip abi. Sen kapat abi, ben seni görüntülü arayayım. Kanlı ellerini görmek istiyorum.
Ne kan? Ellerim tertemiz. Ayrıca sevdim elemanı.
Sevdim derken <laughs> şifreli konuşuyorsun değil mi? Yani ağzını burnunu sildin elemanın değil mi güzel abim benim?
Yo, şifresiz sevdim elemanı. Tomurcuk gibi bir oğlan ama gözü kara. Korhan'a sahip çık. Hadi Allah'a emanet.
Korhan'a sahip mi çıkalım? Anam! İçime kor düştü, girilmez han oldu, Korhan.
Ya ben niye bunca zaman Katip abinin gözüne girmeye çalışmışım ki oğlum? Katip abiye ağız göz dalmak lazımmış. Katip abi! Senin ağzına kuşuna dalarım.
Senin ağzını burnunu yırtarım seni kendim gibi. Katip abi! Senin ağzını burnunu yırtarım seni kendim gibi.